Ablacığım bir bakabilir misin?
Tabii. Kızım, ne yapıyorsun sen burada?
Bu sana gönülüm. Müşteri tezgahın üstünde unutmuş.
Niye geldin?
Yemek yemeye geldim ama çok pahalı ya. Kazık resmen.
Nazım, kurban olayım rezil etme beni.
Dur bir kız. Yemek seçiyorum. Kordon, bul, şato. Ya Tarık Bey, bunların adını söyleyip de isteyen oldu mu hiç? <laughs>
Kusura bakma oğlum. Yemeğini yer gider, maaşımdan kesersin. Hayır, inadı tuttu şimdi. Gönderemem de ben bunu.
Sıkıntı yok abla, bırak ne istiyorsa yesin. Ben bir tek tedirgin oldum şimdi taşkınlık falan yapacak diye.
Yok tedirgin olma. Yemeğini yer gider o.
Tarık Bey, şunu sipariş edebilir miyim?
Kordon bleu.
He, ver bu kordon boyu. <laughs> Tavuklu bir şeyler yazıyordu, Allah'tan tanıdık geldi biliyor musun? Ya tavuk nere, İzmir kordon nere?
Siz keyfinize bakın, ben gönderiyorum.
Eyvallah.
Nazım, yemeğini ye git kurban oldum.
Kızım ben asıl buraya Tarık Bey'le iş konuşmaya geldim.
Ne iş konuşacaksın? Restoran mı açacaksın?
Öyle deme kız. Çok güzel bir fikrim var. Müşteri portföyüne bakacağım yemek yerken. Tamam. Vay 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 vay. Çok merci. Teşekkürler. Otursana abisi.
Yok abi, ben müşterilerle oturmuyorum.
Olur mu abisi? Ben yabancı mıyım ya? O kadar kavgamız neyimiz oldu?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ben de alsana.
Yok, ben aç değilim.
Bak sana ne diyeceğim. Pilavca mekanından kazancımın %20'sini sana vereceğim.
Neden?
Ben şu kapının önünde satış yapsam var ya... Hem sen kazanırsın hem de ben.
Ne söylediğinin farkında mısın? Olur mu hiç öyle şey? Millet zaten buradan tok çıkıyor. Ayrıca belediye görürse yaka paça alır seni.
He. Tarık Bey şikayetçi olursa belediye affetmez. O kadarını biliyoruz canım.
Abla ben şikayet etmem. Hatta gelirlerse araba bize ait derim.
Olur mu çocuğum? Ayıp hem yani dükkanın önünde yani nasıl?
Tamam abla sen karışma, bana bırak. Nazım abi getirsin koysun arabasını.
Sen karışma Gönül. Benimle Tarık Bey arasında ticari bir olay bu. Hadi sen işine bak. Hadi.
Ortak, cam ekrana şöyle ışıklı bir isim yazdıralım mı? Ha?